ASEPSUS Emlak olarak siz değerli izleyicilerime ve takipçilerime 7765 metrekare olan bir çeltik yerimize getirdim. Bu çeltik yerimiz Gönen'in hemen dibinde, Tırnova Mahallesi'nde, Balya yolu üzerinde Gönen'in yerleşim yerinde hemen yakınında dibinde bir yerindeyiz. Ve 200 metre ileride dere Gönen çayımız mevcut. Hemen bu tarafta da yan tarafta da ufak bir deresi mevcut. Sulamayla ilgili bir problemimiz yok. Gelin birlikte tanıtıma geçelim. Evet, 7765 metrekare olan bu çeltik yerimiz bakın hemen şu an 3 tavadan oluşuyor. Ve çeltiğe şu anda hazır vaziyette. Hemen şöyle resmi kadastro yoluna tam cephesi var. Gönen yerleşim yerine yakın. Gönen'in hemen dibinde Tırnova Mahallesi olarak geçtiği için ileride belki arsa vasfına dönebilir. Hemen bakın yan tarafta meyve bahçesi var. Hemen şuradan da bir içeri girelim. Ufak bir tavanın içindekini de görelim. Evet. Bakın. Şu an birinci tavamız burası. İkinci tavamız burası. Üçüncü tavamız da bakın hemen arabanın olduğu bölge. 3 tavadan oluşuyor. Yerimiz bu şekilde. Hemen bakın şimdi şuradan da yola bir çıkalım. Alt taraftaki de ufak deresini görelim. Sazlıklarla bol. Hemen bakın şurada su akıyor. Şuradan da bakın hemen suyu bol. Aracımızla buraya kadar geldik. Alıcısına şimdiden hayırlı uğurlu olsun deriz. Bizi takip etmeyi, kanalımıza da abone olmayı unutmayın.